Merhaba arkadaşlar.
Normal erkek.
Dikkat. Bu bir ürün videosu.
Var mısın bu gece? Efkar dağıtmaya gidelim. Yalnız kalpler gecesi.
Yalnız mı ki senin kalbin?
Nasıl?
Neziha 56 oluyor.
Tülay, dün akşam kimle beraberdin?
Şimdi arkadaşlar fragmanı yaptık.
Bir panik yaptım.
Kimseyle?
İlk ürünümüzü yapmak için o piti piti yapıyoruz.
Tülay, Allah aşkına aklımı küçümseme. Hayatında biri var belli.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik
Kim olacak be? Benim dün gece işim vardı, işim.
Kimle işin vardı?
Ay Ahmet ne oluyor böyle?
cimlastik. Biz size
Ne demek ne oluyor ya?
Ay dedektif gibi günlerdir hesap sorup duruyor.
geldik, bitlendik. Hamamaya gittik, temizlendik, dik dik.
Sormayayım mı?
Çorabımı dik.
Niye merak ediyorsun ki?
Evet. My hairband here at Clint the Material Bands Modern
Yani saklıyorsun da ondan.
Tam da hani
This only. Mr.
niye ilgileniyorsun ki?
D'nin ürünü.
Ben neredeyim?
Rumble Nursery.
Ne zaman ne yapıyorum?
Diyor ki burada enjoy işte.
Kimleyim? Hani ne olacak ki?
Böyle saç tarzları var. Burada da fotoğrafları var.
Niye ilgileniyorsun ki benimle bu kadar?
Adlarını söylüyor.
Ahmet?
Burada tokalar var işte. Bildiğiniz o siyah tokalar. Aha.
Tülay ben...
Aa, çok can yakıyor lan. Anne sen bir kere hani bir tane almıştın ya, hatırladın mı? Ondan bile daha çok yakıyor ya. Onu bile denedim.
Selahattin sorduruyor ya.
Sadece kafamda çok fena canı yakıyordu.
Kafasına takılmış, aramıyormuşsun falan.
Ama bu kafamda acıyandan beri çok fazla.
Bari sen bir öğren dedi bana.
Çok şey etmişler. Ve işte hairband.
Ha.
Hepsini çıkaramayacağım için toplanması zor.
Ondan.
O yüzden hairbandımızı uğurluyoruz.
Sen Selahattin'in bekçiliğini hani
Ha, poşet anlatmadık. Şimdi üzerinde böyle şeyler var.
yapma gibisine.
Bekçi değil de bir arkadaşız diye yani.
Hı hı. He.
Rengarenk şeyler var. Rengarenk poşet.
Konsomasyon yapıyorum ben Ahmet.
Yanında böyle rengarenkinde yapmışlar. Kalp yapmışlar şuraya. Trumbull isteyiz.
Nasıl?
Burada Mr. D yazıyor.
Fotomoto çıkmadı bana.
Burayı şöyle kapatalım.
Sen öyle filmden aldığın parayla benim borcumu ödeyince ben de sen evden atılma diye senin kira borcun için avans aldım, konsomasyona başladım.
Yasak ya. Anne hani orada marka yasak değil mi? Ve bu arada bütün her şey Mr. D'den alındı. Bu kadar. Meydan AVM'de.
Ondan öyle gizliyorum.
Zaten bellidir. Onun logosu belli. Ama ben yine de göstereceğim.
Rahat ettin mi?
Bir şey olmaz. İşte böyle.
Tülay,
Anne ben bunu gösterdim ama. Bunu gösterdim mi?
İsmini de dedim ya zaten.
Neyse sıkıntı değil.
ben o parayı ev sahibine verdim ama yarın bir yerden bulurum ben sana parayı.
Şimdi diğeri o, dur şunu atıyorum. Yani çöpe değil, yana.
Ne öyle konsomasyona çıkmak falan, delirdin mi sen?
Hani gösterdik ya, yeniden göstermeyelim.
Benim meslek bu.
O piti piti karamele sepeti terazi lastik cimlastik.
Sen benim gözümde çok büyütüyor böyle oyuncu falan olacak diye ama benim için değildir ha.
Biz size geldik, bitlendik.
Benim için 10 bin lira ne ki? 2 hafta. Akşam 9'dan sabah 6'ya kadar 10 masa gezdim mi?
Hamamaya gittik, temizlendik, dik dik.
Bitti.
Çorbamı dik.
Ben hayatımın mesleğini bulmuşum.
Mr. D'den böyle bir şey. Bu ne dersiniz? Arkadaşlar hani bazen su doldurmaya gidersiniz, hatırlarsınız. Mesela burada şu anda Isparta'dayız ya. Eğirdir suları maalesef ki bitti. Ve Eğirdir tükenmekte. O yüzden biz su doldurmaya bazen gidiyoruz. Ve o zaman bazen tabii dökülüyor
Bu senin.
Ne bu?
sular. Bunları böyle içine alıp çağır. Ve koltukları da yolculuklarda böyle arkalarını edip koruyabilirsiniz, esnek. Ama
Ha.
ve
Dünya turu.
hepsi Mr. D'den alınmıştı. Bunun Mr. D logosunu yırttım.
Dünya.
Yırttım attım.
Bizim dünya bu kadar.
İşte böyle oluyor.
Yalan dünya.
Şey vardır ya, emniyet. Emniyet kemeri. Emniyet kemerinin bir tane şeyini yapmışlar yine.
Selahattin'le ilgili nerede?
O gibi. Ve paketi yok.
Hoşça kal.
Sadece böyle demir. Şurası plastik. Buradan kilitleyebiliyorsunuz. Böyle esnek. Siyah. Bir de sarı. Siyah sarı renginde esnek bir tane şey. Şimdi diğer ürünümüze geçiyoruz. Lan nerelerde kullanılır? Ama şunda da şöyle yapabilirsin. Onda da göstermiştim bildiğiniz gibi. Bunu böyle kemer niyetinde kullanabilirsiniz. Ya da çok uzunsa bunu hani dağlardan inerler ya, onda da kullanabilirsiniz. Ama çok uzun almanız gerekiyor onun için de.
Ve 46.
Bunu da nereden bulacağız Allah bilir.
Vay be.
Şimdi yine başladım. O piti piti karamela sepeti terazi.
Aa! Yok artık. Ben 35'i zor sığdırıyorum.
Efendim bir dakika. Ben bir şey için bir şey yapacağım. Şimdi bakmayın. Bir dakika.
Hoş gelmişsiniz. Mersi. Düşününüz, davet ettiniz.
Evet.
Buyurun efendim.
O şeyimiz söndü. Zaten anlamışsınızdır ama toplardan değil.
Evet, Deniz Hanım'ın mantısı.
Pilates.
Vallahi saydık. Acayip bir şey.
Başlıyorum.
Hemen öyle söyleyeyim.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik
Bir kaşığa tam 46 tane koydum.
Ne?
cimnastik. Biz size geldik dinlendik.
Benim kızım kafasına koyduğunu yapar. Yani biraz iyi bu işlerde.
Hamamaya gittik temizlendik dik dik. Çorabımı dik.
Çıkıyoruz. Oğlum mantı var, gelin bak. Bir kaşığa 46 tane sığıyormuş.
Pardon. Mantı yaptım ya ben.
Tabii ki Mr. D logomuz. Bu zaten Mr. D mi?
Sakın yemeyin.
Ve arkadaşlar
Deniz bir gelsene.
Hı.
şapka açıldı.
Olur.
Zehirler lan bizi o.
Oyun hamurundan yaptım.
Kızlar hanım da geldi, çağır da gelsin yiyelim ya.
He?
Oyun hamurundan yaptım.
Ya sen Benim getirdim.
Beğenmezler ki şimdi.
Niye? Seramik hamuru.
Seramik mi?
Seramik hamurundan yaptım. Tutkal ve un. Tutkal. El dersinden. Başka türlü olmaz ki bir tane. Eylem mantı dedim. Ben de tadı olmaz dedim. Okey dedim.
İşte gördünüz. Böyle uçlu. Burayı böyle takabiliyorsunuz. Mr. D, bunu boyarsın böyle. İyi bu. Mavi. Tabii ki kutusu şeffaf tutulacak şey.
İçinde bulunduğumuz asırda ilk kez bana sevgililer gününde
Yalan Dünya izliyoruz. Şimdi bu da mavi bir tane fosforlu aynı.
çiçek verdi.
Bu da pembe fosforlumuz.
Kim getirdi? Zerrin.
Bu turkuaz. Yok, çok yeşile benziyor ama.
Ne diyorsun Yıldırım?
Ya turkuaz ya yeşil. Bilemedim. Yorumlara yazın. Turkuaz mı yeşil mi?
Olur oğlum anladım.
Pembe. Yok ne pembesi ya?
Yıldırım, bazılarımız romantik açıdan baksak da kimi rasyonalizme gönül vermiş kişiler de mallara mal satmak için bir el olarak niteliyor.
Mor. Ve sarı. Neydi lan? Onun adı neydi ya? He, şey saray taksi.
Ha, işte o benim.
Tak. Hani bir tane işte sosyal medyada deniyor ya, dünyanın en
Emir, nasıl gidiyor işler?
Aa, okey, senin.
iyi taksisi diye. Taksi rengi o.
Sen klimacı mıydın?
Tabii ki amcam taksici biri ama çok iyi.
Yo, oyuncuyum.
Taksi rengini çok seviyorum ben ya. Ama en sevdiğim renk derseniz kırmızı, hilal rengi,
Ay, çok güldüm kendime.
Allah ailenizin bu neşesini bozmasın Adile Efendimiz.
Türkiye rengi. Ne dersin?
Amin cümlemize.
Oha, kağıt mı var mı?
Aa, sizin işler nasıl efendim?
Oh! <laughs> Arkadaşlar içinden kağıt çıktı.
AVM falan o tarz.
İnşaat sektörü girdi fiyatları kur artışından çok etkilendi değil mi Yıldırım Bey amca?
Herhalde şey olsun diye de ben yine kullanırım onu. Lan gözden çabuk kayboluyor lan.
Bravo, takip etmişsin.
Bitti tabii.
Lan demeyeyim. Özür dilerim.
Nursel Hanım teyzeciğim, siz akrepsiniz ve yükseleniniz kova sanırım.
Çok özür diliyorum. Ne alaka?
Nereden bildin? Astrolojiye ayrı bir merakım var.
<laughs> Wow, çok boş işler bunlar Zerrin ya. <laughs>
Ben amatör astrolog. Boş iş mi yapıyorum şimdi? Aa yok anneciğim, o gazeteler, fal okuyanları falan kastetti. Onlar şey yaptı.
Ha, ben şimdi anladım bu kağıdın bunun içinde ne var
Emir,
Buyurun efendim.
diye.
oyuncu dünyasında herkes birbirine yürüyormuş değil mi?
Hani arkadaşlar bu böyle ya.
<laughs>
Anladınız siz.
Aa, yani ben görmedim.
Düzene sokalım diye bu kağıdı kullanmışlar.
Öyleymiş, öyleymiş. Aman canım çok da dert değil, yürünür ne olacak? Hepimiz yürüdük birilerine. <laughs>
Nursel.
Yürümedik mi? Sürpriz yumurtadan mı çıktı çocuklar?
Sus. Yeter artık, tamam.
Şimdi o değil de
Neyse. Bunu çöp atacağım.
1, 2,
Bence böyle daha iyi arkadaşlar. Bence böyle daha iyi.
bu üçü çok tehlikeli.
Hızlıca koyuyorum.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eylem niye yenemeyen bir mantı isteyelim?
Lütfen 3 abonemiz var.
Hakikaten.
Kanala abone olun.
Amaç o değil miydi?
Ve Nisan'a yaklaşıyoruz.
Evet.
O yüzden yani çok güzel bir video geleceğini söylemiştim zaten.
Annem acık uzanıyor. Biz başlayalım bence.
Yeniden duyurusu olsun. Arkadaşlar lütfen ama o videoyu gördüğünüzde
Ben servis yaparım.
Sağ olasın.
otelden birisi Instagram'da paylaşmış. Ekiplerden biri. Ama onu söyleyemem.
Kötü bir zamp kokusu geliyor ama.
Düşür yere.
Sonra arkadaşlar var ya, otelin hani bar kısmı falan demiştim ya ben. Orayı bir abo dedim. Hay be, çok güzel lan dedim. Gidince tabii göreceksiniz siz.
Ne oldu? İyi yaptın.
Elimden uçtu resmen.
Zaten ben videolarımı, kendi videolarımı izliyorum.
Ya bayağı pilavla döktün.
Bakıyorum.
Kızın başı falan mı döndü?
Gözükmüyor tabii ki ama
Yok baba, tabağa gitmiş demedim.
Deniz, niye öyle yaptın?
yayınlandığında yani o büyük merak ortaya çıkacak.
Ha, ailenin cuma mantı günü geleneğini bozmak.
Arkadaşlar siz de araştırabilirsiniz dedim. Transatlantik Otel.
Değdi zaten bunlar.
Siz de araştırabilirsiniz.
Sevgililer gününde niye buradayız değil mi?
Ama arkadaşlar yorumlara yazın.
Al sana. Ay ne alakası var ya?
Açık mı?
Ya bırak hayatım, bütün hafta bu konuşuldu ya.
Yani kapalı diye biliyorum.
Ben senin kollarını çözmüşüm.
Şeyden de yazabilirsiniz.
Denizciğim ne oldu yani?
TikTok şeyimden de yazabilirsiniz.
Ya mantılarıma güvenemedim.
Bunu gösterdim.
Yani tadına falan.
Böyle farklı renkli, poşetli, şeffaf.
Ne kadar kötü olacak ki?
Şimdi diğerine geçiyoruz.
Sonuçta hamurla kıyma.
O piti piti,
Yani.
Ya psikolojik bir şey artık bu.
karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik.
Seneye bir çözüyor Vallahi yok.
Biz size geldik, bitlendik. Hamamaya gittik, temizlendik, dik dik. Çorabımı dik dik. Yok. Bir daha yapalım. Arkadaşlar tam karıştırdım.
Rıza, ben yapmadım o mantıları ya.
Başlı.
Eyleme yaptırdım. İşte o da tutmuş seramik hamurundan yapmış.
O piti piti, karamelle sepeti, terazi lastik, cimnastik.
Ancak o hamur o kadar ince açılabiliyormuş. Ben deseydim ki hepimiz zehirlenirdik.
Manyak mı o ya?
Biz size geldik, bitlendik.
Ay ne bileyim işte öyle tek amaç kaşığa 40 tane sığdırmak sanmış.
Hamamaya gittik, temizlendik, dik
Sana sığdıramadım yani.
Yok canım, 10 tane falan sığdırdım.
dik. Çorabımı dik.
<laughs> Oh be, yaşa be.
Niye? O kadar ukalalık ettim, rezilim ya.
Arkadaşlar bunun uzayan şekillerinde de var Mr.
Ya annem senin mantıları görünce içeride travma geçirdi.
D'de ama ben bulamadım.
Ya ömürü verdi, 35 tane sığdırdı.
Bunu buldum.
Anlıyor musun?
Arkadaşlar bu bir dakika.
İşte E'si ablam masada 46 deyince vallahi felç geçiriyordum. Sen onu başarsaydın hayatta asla mantı olamazdık.
Bu sırt kaşıyıcı. O tahtalardan daha iyi.
Bence git içeri anlat.
Vardı da kırıldı bizde. Yani kayboldu.
Of, çok fena kaşınıyorum şu an sırtım.
Sen onu kurtarmak için evden atıldın.
O kadar da dün duş almıştım.
O seni kurtarmak için konsumasyon yapıyor.
Neden kaşınıyor ki?
Bir dev gibi aşık.
Kendi kendine hava mı aldı?
Onda da bana karşı bir şeyler var. Ama şu halden sonra bir daha görüşemeyebiliriz.
Topu şekil şemalini
Üzümlü hikaye, değil mi?
Yalan geldi.
Yalan mı?
Ne bileyim. Hayat yani. Olur böyle. Ha.
Arkadaşlar bir de bunu sineklik olarak da kullanabilirsiniz. Çok iyi.
Alo. Evet. Okey. Anladım. Mersi.
Hadi git git. Çağıran biri varsa git.
Arkadaşlar o demir ses şey arkadan geldi.
Yok ya. Amcam kalp krizi geçirmiş.
Burada demir eşyalar var da. Bu sırt kaşıyıcısı.
Ne?
E ne yapabilirim?
Burası çıkmıyor. Burası da tutucu yeri ve burası metal.
Abi senin saaden daha iyiydi ya.
Bunun poşeti de yok. İyiydi.
Antidepresanlı hali çekilmez.
Ve bu ürünümüzü geçiyoruz. 3 tane ürün kaldı.
Fark etmez.
Bir dakika.
Yani işte zaten normal hamurdan o kadar ince yapılamıyormuş ki. Ha gerçekten. İşte ben de son anda öğrenince dedim kimse yemeden şöyle dökeyim de kaza olmuş gibi ama tabii provasız oyunculuk çok zor.
Bu Eylem'in beyin devreleri ters bağlanmış ha.
Ya affedin ne olur. Ama zaten bu bir kaşığa 40 mantı sığdırma tamamen şehir efsanesiymiş. En büyük ustalar 30 tane sığdırabiliyormuş belki.
Öyle mi? Ben 35 sığdırıyorum.
Hop. Bunu koyuyoruz ve
O zaman rekor sizde.
Ay bilmem ki.
o piti piti karamela sepeti
Ben ancak 10 tane.
Aa, ah üzülme.
terazi lastik cimnastik biz size geldik bitlendik
Ay üzülme. Senin uğraşman yeter çocuğum. Hah.
Ben şimdi hemen açıveririm.
hamamaya gittik temizlendik dik dik
Yarım saate yeriz.
Hayır, bir de hızlıyımdır ki.
çorabımı dik.
Ay inanamıyorum.
Arkadaşlar bu ürün beni şımarttığı için onun yanındaki ürüne bakacağız. Evet. Bu bildiğiniz gibi böyle farklı renkli şeyler. Bunun hala var mı lan? Yok, kendi kendine. Böyle kendi renk, tabii ki poşeti yok. Böyle kırmızı yok. Kırmızı, pembe mi kırmızı mı bilemedim. Mavi, sarı, yeşil, mor,
Nasıl bir geceydi bu ya?
İçimden ses o kadar kötü değildi diyor.
turuncu. Bu renkler var. Çok güzel.
Nasıl bir geceydi bu ya?
Evet. Bunun poşeti yok. Şeyler de kullanılabilir. Yani biliyorsunuz siz de sadece böyle
Yeniden aşık oldum.
İyi.
hani işlerde kullanılabilir.
Kızı beğenmiş gibi yaptık.
Bu kadar.
Oğlan için yasak bir cazibesi azalmıştır acık diye
Şimdi iki finaller.
İnşallah. Neye hayır desek ona müptela oluyor. Belki biraz soğur.
Arkadaşlar az önceki de videoyu izleyin, orada savaş çıktı.
Ellerinize sağlık. Afiyet olsun.
Savaşı kazandılar.
Bu böyle anılı bir gündü.
Ben de bir tane <laughs> bir.
Eylem Deniz ortak yapımı.
Aa, ne bir ya.
Deniz bir şey yapmadı da.
O piti piti.
Deniz hayatında bir şey
Karamela sepeti.
Sepeti.
yapmamış ki.
Terazi lastik.
Öyle bir yeme, hamarat şeysi becerisi falan yok yani.
Cimnastik. Biz size geldik.
Yaz.
Bitlendik. Hamamaya gittik. Temizlendik. Dik dik. Çorabımı dik.
Ay evet yok. Vallahi yok.
I wish
Şunu netleştirelim. Hiç ev kızı değilim ben.
Mr. D.
Oyuncuyum ve harika.
Arkadaşlar bu panda.
Yürü be.
Yalan söylemiyorum. Uyuyan panda. Sadece kulaklarını yapmamışlar.
Evet.
Ben de ona gıcık oldum.
Bana da zaten ev kızı değil, deniz kızı lazım.
Ama bir yandan da bir tane avantajı var.
Ne demek o ev kızı lazım değil ablam?
Bu değil.
O hamur işi bayanlar bende şişkinlik yapıyor.
Tabii ki görmüş olduğunuz gibi. Bu jel.
Deniz ürünü daha sağlıklı.
Şurasını bilmiyorum arkadaşlar. Nerede o? Aha.
Bir de biz şimdi çıkıyoruz.
Şura.
Gece bitince geliriz.
Şura mı? İşte o boşluğu şunu öyle bilmiyorum.
Kaçta geleceksiniz bakayım?
Neden ben de bilmiyorum.
Ay açmıyor mu kendini?
Arkadaşlar bu jel. Bunu buzdolabına ya da buzluğa koyuyorsunuz.
Babacığım hep dediğin gibi beni kendi kararlarımı verecek şekilde büyüttüğünüz için kendime göre eline sahip.
Donduruyorsunuz. Hani bazen kavgalarda vururlar, gözleri altı falan morarır ya.
Sana da bu yakışır.
Bazen morarınca bu soğukluk şeyleri böyle morarları alıyor.
Oo, başına buyrukluk modası çıktı demek. Rıza, sen söyle. Kaçta geleceksiniz oğlum?
Çünkü buz gibi oluyor.
Baba kendimize göre en uygun zamanda.
Bununla uyuduğunuzda yani yaralandınız.
Oo, sizin evde böyle bir
Ha, benim durumu
Gözünüzün altı.
atasözü var galiba.
beğenmemişsin.
Yok, öyle ağzımdan çıktı.
Yani doğmuş ya, haydi bakayım.
Rıza sen ne
Babam durumunu da
Ha, tamam,
diyorsun ha?
beğenin.
geçenki de bakmışsın.
Vallahi denizden ne çıkarsa kabul.
Böyle böyle soğutuyor. Sonra bu baby mode oluyor.
Maşallah maşallah, Allah selamet versin.
O baby mode yani baby'nin
Oldu o zaman. Sizin de sevgililer gününüz kutlu olsun.
baby olmak gibi.
Hoşça kalın.
Baby bebek demek. Arkadaşlar bu BB demek değil aslında.
Sanırım sadece kediyi değil, sizin oğlanı da alıverdik.
Beşiktaşlıyım. Kolyem ne ya, ne kolyesi ya, bileziğim vardı ama koptu. Yani kopmadı da koptu işte. Bu hani NBA vardır ya, NBA bilmeyenler NBA yazsın çıkıyor NBA.
Deniz fena çocuk değil.
Heh.
Orada NBA'in Lakers diye şey var, takımı.
Yani oğlu bir kız parmağında oynatır onu.
Ama Bünyamin'inki berbat.
Oradaki renk.
Ay koru ya Rabbi.
Yani mavisini boyayla yapmış da kim aldığını hatırlamıyorum.
Yıldırım, o varoş kızdan hemen kurtulmamız lazım.
Nasıl yapmışsa boyayla sökülüyor.
Oğlan bir dünya sevdik diye yavaştan soğur inşallah.
Ya insan orijinalinden takar ya. Zaten ben inanmamıştım.
Donunu bile gördük.
Abi orijinal diyordu.
Ay donuna bile ne güzel don dedim ya.
Söküldü gitti.
En çok o koydu Yıldırım.
Ha, neyse buna dönelim. Bunun poşeti böyle önünde şeffaf.
Ne yaptıysa. Evlat.
Böyle hani şey kaplar vardır ya, kapatılıyor.
Sonra niye içiyor Nursel?
O gibi. Mr. D yazıyor.
Bunun için içiyor Nursel.
Arkasında da Mr. D şeyi var. Gözükmüyor arkası.
Açlık bastırınca
Jeli de içinde hani bizim doğada çok bilinen, benim çok istediğim bir tane şey var. İçinde jel donuyor. Ben onu çok istiyorum. Ama onun göz bandısı çıktığı için bunu kullanacağım bundan sonra.
Tak olma yakışanı, tak pırlantanın atasayı.
Annem kendisini de alacakmış. Değil mi anneciğim?
Philips sunar.
Evet oğlucuğum.
Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz tek tuşla hazır.
Ben gelirim. Ben beraber gelirim. Sen bak. Bakarım. Açık panda varsa alırım. Ben yine alırım abi.
Yeni Philips Ventego 5500. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır.
Oo. Kedili varmış. Bir de ayılı varmış.
Kendinize çok iyi bakmışsınız.
Annem ayılı var mıydı?
Aslında daha beyaz dişlerim olsun istiyorum.
Hı.
Ha, bir de pandalı varmış. Bir de ayılı mı?
Sonra kahveyi de çok seviyorum.
Lekeli dişi diş minesini koruyan ve beyazlatan diş macunu kullanabilirsiniz.
Neyli bilmiyor annem. Ama bana ayılı herhalde dedi.
Böylece hassasiyet probleminiz de olmayacak.
Ya ayılı ya da başka bir şey.
Gerçekten mi?
Eğer buradan Mr.
Sensodyne Clinic Beyazlık ile tekrar daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması göz önünde.
D'de çalışan birisi izliyorsa bu jelli de bir tane bize gönderebilir.
Ben Sensodyne Klinik Beyazlığı kullanıyorum ve öneriyorum.
Zaten var da annem de istiyor. Arkadaşlar benimkini annem göz dikti.
Mükemmel bir yemek.
Kendi aldığı, bana hediye ettiği şeyi göz dikti.
Yanında o lezzeti katlayan Pepsi. Peki son lokma Pepsi'nin son yuduma denk gelecek.
Sonra ben dedim kendine al. Daha ben de kendime alacağım dedim. Ama ben ona alırım. Benim biraz parayı.
Ya.
Ben bunu...
Yeri geldi, sevgilinin son yudumuna göz dikti.
Oy. Patlatmazsak yine ha. Vallahi bize patlatıyormuşuz.
Yeri geldi, ince ayarlara girdi.
Bot. Arkadaşlar Utel'de Utel çok güzel.
Tam bu sefer oldu dedi.
Yeter. Yeter lan.
Tabii, bu kadar güzel olunca Pepsi, yemeklerin güzel hepsi.
Abi. Anne bu ne?
Kapalı Antep fıstıklı yaptığına kadar açılmaz.
Bu ne anne?
Koku.
Ama yeni eti Antep
Ha?
Koku giderici.
açılmaz.
Ekranlara sığmayan fırsatlar Bellona'da.
Arkadaşlar içinden koku giderici çıktı.
Belirli tutardaki alışverişlerinizde Samsung Ultra HD Smart TV hediye veya anında %10 indirim fırsatı.
<laughs> Arkadaşlar içinden koku giderici çıktı.
Kaçırmayın. İyi ki varsın yanımda Bellona.
Ya gülüşümle dalga geçmeyin bak. Vallahi dalga geçen hep banlarım.
Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin.
Bir de arkadaşlar birisi benim TikTok yerime videomda mal yazmış.
Himosex'ten sen hareket ettikçe Himos ferahlığı Efsane yumuşaklık sağlar.
Kim yazdı onu? Bakın arkadaşım karşılık verdi.
13 haftalarca Himos Extra Lotus.
Tamam. Onu kim yazdı ya? Abi kim yazdı onu ya?
Sürpriz yaşamazsınız. Bankaların size özel sunduğu ön onaylı faiz oranlarıyla ve kredi limitleriyle çoklu başvuru özelliğiyle tek adımda ulaşırsınız.
Yazsın oraya ben yazdım diye. Atarım ben bir tane. Yazın ya. Ben bir şey değilim.
Hemen hangi krediyi indirin,
Bakın o sandığınız şey ben değilim. O küfürlü şey ben değilim.
fırsatlarını kaçırmayın.
Bana öyle şeyler yazmayın. Daha zaten 4.
Rehber.
sınıfım ya. Büyük biri de yazdı mı Allah bilir.
Ekranlarını yol gösteren ve seyahat planı yapmak
Ne?
Ne öpücük atıyorsun lan sen bana?
isteyenlere yardımcı olan programı Rehber, TV2 ekranlarında sizi Rehber'e hoş geldiniz.
Anne vallahi benim shorts videoma birisi mal yazmış.
Ben Mert Yavaş.
Onu da
Nerede ne yenir?
Özgürcan gördü.
Nerede konak?
Ne alınır, ne değer gezilir sorularına rehberle cevap bulacaksınız.
Hani arkadaşlar öyle yazıyorsunuz sonra sağ ol.
Hadi Ahmet yüzme dersin başlıyormuş, gözün aydın.
Mert Savaş'ın sunumuyla Rehber yeni bölümüyle Pazar günü TV2'de.
Ne? Ama arkadaşlar doğadakiler bilir. Orada böyle yüzme şeyleri vardır.
Hadi kredi kartı her ay 1000 TL kazandırıyor.
O yüzmeleri ben çok bayılırım.
Hadi kredi kartıyla market harcamalarında her 1100 TL'ye 100 TL, her ay toplam 1000 TL kazan.
4 aydır o yüzme kurslarına gidiyorum. Ama doğa ücretsiz veriyor.
Havuz gözlüğü, havlu, terlik.
Üstelik evinin çayı da her ay bedava. Hadi yanındaki banka.
Ben Hüseyin Bolt.
Olmuş.
Dünyanın en hızlı insanı.
Snorkelim var.
Hayatta hızlı olmayı her zaman, her yerde severim. Ve artık benim kadar hızlısı çıktı.
Arkadaşlar.
Yeni Omo Express Fresh.
Buldum.
Ter gibi görünmeyen kirleri 15 dakikada yok eder.
Sonu da gösteriyorum. Bu topu buna saklamıştım.
Hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh.
Arkadaşlar Mr.
Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
D'de daha büyükleri vardı. Yani şunun aynı reyonunda oradaydı. Arkadaşlar arka reyonlarda. Hiç gidilmeyen reyonlarda. Ama yani gidilen reyonlardaydı. Arkadaşlar buldum bunu. Sonra dedim kesin
Evinizin mis gibi kokması için ne kadar uğraşıyorsunuz?
dedem rahmetli.
Artık çok daha kolay bir yolu var.
Rahmetli dedem bıraktı, pompa bozuk.
Airwick elektrik havada kokusu, doğal yağ öğeleri içeren formülü ve özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar.
Bizim de küçük pompa var. Onunla simit demiştim. Hani simitle video çekmiştim. O simiti onunla şişirdik.
Düşük enerji tüketimiyle 100 güne kadar süren kalıcı ferahlığın keyfini çıkarın.
Tam ikindi de akşama kadar onu şişirdi baba.
Airwick'le her an bir nefes.
Bunun olsa daha iyiydi. Valla bunun olsa daha iyiydi. Sonra dedim herhalde bize pompa lazım. Arkadaşlar şimdi onunla bunu şey işte onu bununla şişiriyorsunuz. Bu ucu.
Yeni Magnum Ütopya'yla hazzın ötesine
Bu uç şey. Bu uç şey gösterir.
Ütopya Karamel ve Ütopya Ahududu.
İşte o simitleri, kollukları şişiren.
Magnum, af peşinde sen.
Stil ayakta başlar.
Filo bir susar mısın?
Nasıl susacak lan amına koysun?
Oo, ne güzel ayakkabılar.
Stil hayatı başlar. Tarzım onu tamamlar.
Arkadaşlar işte bununla da simit şişer şununla. Bununla o pilates topu az önce şimdi şişireceğim.
Hanımlar, beyler, Design Yarışması'nın kelime oyununa hepiniz hoş geldiniz.
Bunu zaten herkes bilir. Bununla top şişirilir.
Böyle bir şey olmaz.
Yani bilmeyen yoktur. Tabii Turus istiyorsa Ahmet tabii bir tane bazı kanalları yani çok kanalları izliyorlar. Ben de izliyorum.
Yani nasıl?
Mesela SG
Ne Kaynar.
yabancı. Hani şey SGH yani İngilizce SGA.
Ne yaptınız? Çok ekmek sürekli isteyenler. Mideniz kötü olunca diş mi kaynatırlar?
Hani şey vardır ya Sega.
Harf alın efendim.
Sega.
Niye basıyorsunuz harf alırken?
Sega'nın kısaltmaları. Bir tane şarkı var. Onun adı gibi.
Kelime oyunu İbrahim Selim'in sunumuyla hafta içi her gün TV2'de.
Ama SGH de anlamıyor.
Bunu ucu ya.
Bu bir vücut değil, senin en değerli yatırımın. Vitamini, egzersizi bol, derdi tasayı az tutmalı. Yetmez.
Şimdi.
Sigortam Net'ten sağlık sigortası yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Yetiyor. Yetiyor. Bana ne ya?
Kazancım net, sigortam net.
Arkadaşlar bir tane hani şey vardı.
Yapacağın 1000 lira ve üzeri alışverişle 100 bin para kazan.
Bir tane reklam vardı. Ona hep ama ana sınıfında bir tane reklam vardı.
Hem şokta hem cepte şokta dilediğin gibi harca.
2000. Anne ben 2000 kaçta başladım?
Vay vay vay. Bu neyin sosu böyle?
Ana sınıfına. Anne ben ana sınıfına ne zaman başlamıştım?
Ve C vitamini içeren formülüyle yeni Elidor Ultra Soft serisi.
Anne? Şşş. Ben ne zaman başladım?
5 kat daha parlak Işık saç.
Ahmetciğim hadi kısa kes de kapat.
Neden?
Mucizelere inanır mısınız? 50 yıldır anne sütü mucizesini
Kitabını bitir.
Tam bitireceğim.
araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Arkadaşlar şimdi bunu şişireceğim. Zaten az kalmıştı o kitap. Bunu şimdi şişireceğiz.
Bizim hikayemiz, bizim uzmanlığımız.
Arkadaşlar bir anda şişiriyor. Ben bu pompayı anlamadım.
Ladiva'dan yeni Antep fıstıklı Selection Gofret. Yoğun Antep fıstıklı krema ve ağızda eriyen 5 katlı çıtır gofret. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Hayatı dolu dolu yaşa. Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Biraz daha sertleştireceğim. Bu arada kuzenin topu bende. Kuzenim beni izliyorsa topum bende. Onu çok şişirdim. Verdim. Tabii Haziran'da geleceklermiş.
Dert değil, piri çözer.
Yeni Pril Ultra Güç 48 saat durmuş kirleriyle kolayca temizler. Bulaşıklar artık yağlı
Temizler, mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
Oh. Ah şişti herhalde.
Açlık bastırınca kap bir durum.
Oha. Şimdi direkt bıraktığınız an sönüyor. Az önceki gibi.
Emir fena çocuk değil.
Şimdi ben ah!
He.
Yani uyar oğlu bir tip.
Kapat.
Kız parmağında oynatır onu.
Soktum.
Ama Bünyamin'inki berbat.
En sonunda.
Ay koru ya Rabbi. Ay Yıldırım, o varoş kızdan hemen kurtulmamız lazım.
Al pilates topu.
Evet. Oğlan biz güya sevdik diye yavaştan soğur inşallah.
Hı, varoştan kurtulacaklar.
Baba burada video çekiyorum.
Donunu bile gördük.
Susar mısın?
Ay donuna bile ne güzel don dedim ya. En çok o koydu Yıldırım.
Dur.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar siz ben bu
Evlat. Sonra niye içiyor Nursel?
vallahi sinir ediyorum bunlar.
Ver işte oğlum.
Bunun için içiyor Nursel.
<laughs> Koyuyorum bunları. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.